Geçimsizliğin sebeplerinden en önemlisi, başta geleni evde, ailede sevginin olmaması. Sevgi olmayan bir yerde de saygı olmaz. Yani eşler birbirine saygı göstermez. Saygı göstermeyen bir kimse de, bir eş de, karı koca da birbiri için fedakarlık yapmaz. Yani ne erkek eşine karşı fedakarlık yapar, ne de eş de evindeki sorumluluklarını yerine getirir. Yani çocuk bakmaz, evin temizliğini doğru düzgün yapmaz, sana yemek pişirmez. Sevgi olacak, ardından saygı olacak ki birbirimize karşı, eşlerimize karşı bizler, kadınlar da bizlere karşı ne yapacak? Fedakarlık gösterecek. İkincisi ise ortak bir değerin olmaması. Bugün boşanmaların en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Hocam ne demek ortak bir değerin olmaması? Değerli kardeşlerim, bizim İslam dinine göre karı koca arasında bir mutluluğun, karı koca arasında bir sevginin ve ülfet ve muhabbetin olmasının en temelinde yatan şey ortak bir değer olmasıdır. Bizim dinimize göre de ortak değerimiz Allah ve peygamberidir, Allah ve Resulüdür. Yani ben de eşim de eğer gerçekten Allah sevgisi varsa, peygamber sevgisi varsa ve Kur'an-ı Kerim'i ben kendim erkek olarak, benim eşim de eğer Kur'an-ı Kerim'i seviyor ve Kur'an-ı Kerim okuyorsa o ailede, o evde huzur var demektir. Üçüncüsü ise geçimsizlik sebeplerinden bir tanesi eleştirel bir dil kullanmak. Durmadan kadın erkeği suçluyor. Sen şöylesin, sen böylesin diyor. Veyahut da bunun tam tersine erkek kadını suçluyor. Eve gidiyor, ya bugün de mi ev böyle? İşte şöyle. Durmadan ne yapıyor? Hep açığını arıyor, hep yanlışını söylüyorsak eğer, bakın bu konuyla alakalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, bir kimse eşine kin beslemesin diyor. Zaman zaman çevremizde görüyoruz, duyuyoruz, şahit oluyoruz. Hocam benim eşim şöyle, eşim böyle, durmadan ne yapıyor? Eşine karşı kin ve öfke dolu. Artık bu nereye kadar, nereye gidiyor? Boşanmalara doğru gidiyor. Ve en sonunda Peygamberimiz diyor ki, onun bir huyunu beğenmezsen başka bir huyunu mutlaka beğenirsin. Yani bizim eşlerimize karşı mutlaka beğeneceğimiz, bizim hoşumuza giden bir insan külliyen, tamamen bütün huylarıyla kötü bir insan, kötü bir Müslüman değildir. Eşimizde mutlaka beğendiğimiz bir tarafı mutlaka vardır. Onun için bizler eşlerimize karşı, hanımlarımıza karşı kesinlikle kin beslemeyeceğiz. Onların güzel taraflarını göreceğiz. Yani eşimizin hep dikenini görürsek, eşimizin hep yanlış taraflarını görür ve bu konuda da durmadan eleştirirsek eğer, işte günümüzde olduğu gibi ne yapıyor? Durmadan eleştiriyor, durmadan yanlışlarını söylüyor. Ondan sonra da eşimiz kalbine, içine ata ata dert oluyor. Belli bir süre sonra karşınıza dikiliyor. Ben boşanmak istiyorum diyor. Niye? Durmadan onun yanlışlarını yüzüne vurduğumuzdan dolayı. Bize düşen bu konuda onun yanlışlarını düzeltmek için onlara yardımcı olmak. Tabii aynı şekilde kadınlar da aynı şekilde durmadan eğer bizim yanlışımızı ne bileyim durmadan bizden yanlış şeyleri söylüyorsa bu konuda onlar da hatalı diyebiliriz.
Dördüncü olarak özellikle değerli kardeşlerim bakın günümüzdeki problemlerden, sıkıntılardan bir tanesi, evdeki geçimsizliklerin sebeplerinden bir tanesi duygusal ve cinsel olarak isteksizlik ve bıkkınlık. Yani bu ne demek? Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla alakalı buyuruyor ki bakın eşlerin cinsel görevden, bakın kadın ve erkek fark etmez. Eşlerin cinsel görevden kaçınmaları dinimize göre caiz değildir. Eğer kadınlar hayız dönemlerinde değilse, hasta değil, şu değilse, normal zamanlarından bahsediyorum. Herhangi bir sıkıntısı yoksa erkek de kadın da cinsel görevinden kaçınması kesinlikle dinimize göre caiz değildir. Kadın da erkek de bu konuda üzerine düşen görevi yapmak zorundadır. Hatta bu konuda diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yemek yaparken dahi olsa eğer erkekten bir davet gelmişse kesinlikle davetine icabet etmesi gerekir. Onun için bu konuda erkek de kadın da üzerine düşen görevi yapmak zorunda. Ve son olarak inşallah bunu da ifade edip bitireyim. Ne yazık ki ailelerde son olarak geçimsizlik sebeplerinin altında yatan en önemli sebep de ailede yalan söylemek, ailede güvenin olmaması. Ve şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bakın ailenin içerisinde kesinlikle bir güven problemi olmaması lazım. Yani kadın da erkek de birbirine güvenmesi lazım. Ve değerli kardeşlerim yapılan araştırmalarda, bakın bu yapılan araştırmalarda ailelerde yalanların %70'ini erkekler söylüyor. Ondan sonra yalan söylemeye devam ettiği zaman bu sefer ne ortaya çıkıyor? Eşini aldatıyor. Evet, bu kadınlarda da aynı şekilde ama ne yazık ki biz de evimize, çocuklarımıza, eşlerimize karşı güven sağlamalıyız ki ailede huzurlu bir ortam olsun.